A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A kare eksi B kare eşittir yirmi dört olduğuna göre A B kare eksi B A'nın karesi ifadesinin değeri kaçtır? Dikkat ederseniz iki tarafta da iki kare farkı var. Benden istenen ifade bu. Ben bunun karesini alacak olursam A B eksi B A iki kare farkı şeklinde yazıyorum. Çarpı A B artı B A şeklinde yazarım. Bunları da açacak olursak sayı sisteminde onluk onlar basamağı ve birler basamağı şeklinde düşünürseniz on A artı B eksi parantez içinde yazıyorum on B artı A şeklinde. Burayı da aynı şekilde yazacak olursak on A artı B artı on B artı A. Bakın burada farkını alıyoruz. on A'dan bir tane A çıkarırsak dokuz A. B'den on B çıkarırsak eksi dokuz B. Çarpı burada on A, bir A daha on bir A, bir B on B daha on bir B. Yani on bir A artı on bir B olur. Burada dokuzlar ortak. dokuzun parantezini alıyorum. A eksi B çarpı. Burada on birler ortak. on birin parantezini alıyorum. A artı B şeklinde olur. dokuz ile on biri çarpacak olursak doksan dokuz çarpı A eksi B A artı B. Bu nedir? İki kare farkıdır. Bunun açılımı zaten A kare eksi B karedir. Yani şurası A kare eksi B kare. A kare eksi B karenin değerini burada yerine yazacak olursak doksan dokuz çarpı yirmi dört olur. doksan dokuz'a yirmi dördü çarpalım. Bunun da daha kolay bir yolu var. doksan dokuzu biz yüz eksi bir şeklinde düşünürsek yüzden bir çıkarırsak doksan dokuz. Bunu yirmi dört ile çarpacağız. yirmi dört ile yüzü çarparsak iki bin dört yüz, sonuna iki tane sıfır geldi. Eksi yirmi dört çıkaracak olursak ondan dört çıktı altı, dokuzdan iki çıktı yedi. iki bin üç yüz yetmiş altı sonucunu buluruz. Doğru cevap D seçeneğidir.